Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün car parking videosu çekeceğiz. Şimdi gelin başlayalım. <coughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. <coughs> Arabanın yakıtı yok. Arkadaşlar dünkü videoda benzin almıştım. Size göstermemiştim benzin biteceğini, nasıl alınacağını gösterememiştim. Bu videoda inşallah gösterebilirim. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Arabayı şurada durdurdum. Haritaya girdim ya. Şurada futbol sahası var. Orayı işaretliyorum. Şeyi, konumu. Bir dakika. İşaretledim. <coughs> Şimdi oraya gidiyorum. Şuradan gidelim hemen. Şuradan kolay gideriz. Düz. Allah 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 Allah. İleride burada dönüş var. Dönelim şöyle. Çarpmadan. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Futbol sahası var. Herhalde yeni yapıldı bilmiyorum ama. Ya da bayağıdır vardı. Gidelim şimdi. Böyle gidiyoruz. Allah şuradan döneceğiz. Kaçırmayalım. Lan R'ye. Dünkü bölümde anlatmıştık. Burada da maç yerini anlatacağız. Stadyum falan var, otobüsler, arabalar var. Heykel var. Şimdi sahaya gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir kere geldim. Arabayı şuraya park edeceğim. Yakın olsun. Arkadaşlar dünkü bölümde anlatmış mıydım bilmiyorum ama arabadan indim ya. O yol işareti var ya arkadaşlar. Şimdi geldim. Bak top şeyi var. Koşma şeyi var. Koşuyorum şu an. Anam topa ne olmuş lan? Top havada.
Top havada. Ne oluyor lan? Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Bilmiyorum ne oldu. Lan. Arkadaşlar çıkıp bir daha gireceğiz. Çıkıyorum hemen. Arkadaşlar ben videoyu durduramadığım için o yüzden böyle yapıyorum. Sizi bekletiyorum ama hemen gidelim. Lan vites at. Otomatik. Arkadaşlar bazen D'de otomatikte vites atmıyorsa manuele geçirin. Artıya basın. Atsın vites. Ya da durun atar vites. Hemen gidelim. Yolu öğrendiğim için hemen. Bah. Gidelim. İnşallah yine öyle olmaz arkadaşlar. Yoksa gösteremeyiz. Gidelim hemen. Görüyorsunuz zaten. Hemen gidelim. İnşallah yine öyle olmamıştır. Bıraktım ya arkadaşlar. Yine öyle olmamış, evet. Yola bastım ya. Mesela arabadan azıcık uzak. Yola bastım ya, direkt geldim değil mi? Onu göstermiş oldum. Şimdi koş gidelim. Wow. Allah çıkacak, top çıkacak. Şu top işaretini bilmiyorum ama Ronaldo geliyor. Ronaldo çıkarttı.
Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo gol. Olmadı. Ronaldo. Ronaldo çıkarttı. Böyle oynanıyor. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Vurdu Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Hadi lan Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo geldi. Ve gol. Hadi gidelim arkadaşlar. Allah, arabayı vurduk. Arkadaşlar arabanızı mesela vurdunuz. Tamirciye gideceksiniz. Mesela ben vurmadım da şu an. Bilerekten göstereyim, şimdi gidiyorum. Göstereceğim size. Gidelim. Öyle değil mi? Öyle, evet. Ben böyle mi gelmiştim? He, tamam. Azıcık yolu uzatmışız. Diğer yoldan gelmişiz arkadaşlar. Şuradan dönelim. Arkadaşlar benim abimin kanalı da var. MVP alt Emir. MVP Emir onunki de benim. Onun ismini MVP Emir. Ben de MVP Deniz yaptım. Alt tireyi unutmayın. Şimdi arabayı vurdum ya ben. Mesela öyle düşün. Buraya girdim, böyle şey oluyor ya. Onun ismini unuttum. Bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Girdim buraya. Girdim mesela, araba tamir oldu. Paranızı alıyorlar. Paranızı alıyorlar ama <coughs> işte.
Arkadaşlar size şimdi şey söyleyeceğim. İlk başladığınızda Tofaş'a basıyorsunuz, söylemiştim. Bak buraya geldiğinizde para olacak. Birkaç kere olabilir. Şuraya da gideceğim, göstereceğim. Orada para vardı ama bende artık gelmiyor. Diye için. Üstte bir şeyler yazıyor ama Mete beni takip et falan yazıyor. Var. Bak arkadaşlar. Şu tepe var ya. Şu tepe var ya. Üstümdeki şu an. Gölgenin altına girdim ya. Orası var ya. Orada bir tane para olacak. Çıkış yeri nereden? Oraya çıkış yeri nereden gösteriyorum hemen. Şuradan. Araba kilitleyeyim. Bak buradan çıkıyoruz. Dur. Allah. Böyle çıkıyoruz ama oyuncaklar falan bilemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz. Geldin ya. Buradan alıyorsun işte parayı. Öyle para gelecek size. Ben şurayı merak ettim ne var diye. Hemen oraya gidelim. Herhalde yine aynı yere çıkıyor. Yok, o kapı açılmıyormuş. Herhalde orada bir şey vardır. Bakalım hemen. <clears throat> Bakalım hemen bir şey var mı? Aa, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Arkadaşlar. Çıkamıyorum. Hadi gidelim. Çıkamadım oraya. Arkadaşlar bilerekten kornaya basmıyorum. Yanlışlıkla basıyorum. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bir de şunu söyleyeyim. Burada çok hızlı bir araba almanız lazım. Lamborghini gibi. Şurada yeşil üstte para var, görüyorsunuz. Gördünüz değil mi? Oraya uçacaksınız şuradan. Biliyorum ben bir kere babamın telefondan yapmıştım. Hızlı bir araba almıştım takasa. Buradan geldim böyle bir uçtum. Gittim o parayı aldım sonunda. Aldım işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar.